Arkadaşlar merhaba, ben Ali Ersan Duru. Ee, bugün sizin merak ettiklerinizi cevaplamak için geldim. Bakalım neler sordunuz. Böyle güzel gülmeyi nasıl beceriyor? En sevdiği tatlı nedir? Belki ellerimle yaparım demiş. Çok teşekkür ediyorum. Ya gülmeyi becermekten ziyade önemli olan güldürülebilmek. Beni güldüren insanlar var hayatımda çok şükür. Sizler güldürüyorsunuz, ailem güldürüyor, sevdiğim, sevdiklerim güldürüyor, arkadaşlarım güldürüyor. Bence gülmeyi becermemi sağlayan sizlersiniz arkadaşlar. Çok güzel bir soru, çok teşekkür ederim. En sevdiğim tatlı da benim, ben beyaz çikolatalı brownie'yi çok severim. En sevdiğim tatlı odur. Ama mümkünse üstünde dondurma olmalı. Dondurmayla <laughs> beraber yemeyi seviyorum onu. Magazin sayfasına düşmekten korkuyor musun? Takip ediyor musun? Lavlandı haberini görmeyelim mi? Görün. Yani <laughs> görmenizde sıkıntı yok ama e, şu ara gerçekten hani e, evet şu an e, dizi yapmıyorum ama görüştüğüm işler var yeni sezonla ilgili. Belki sezon ortası ile ilgili. Fakat e, yoğunluğum daha çok şu anda çıkarmış olduğum e, maxi single'la, e, türkü albümüyle e, vaktimi fazlasıyla alıyor. Onun haricinde sizlere sürpriz yeni projelerim olacak. Birazcık dijitalimi geliştirmeye çalışıyorum. E, onlarla ilgili güzel güzel şeyler izleyeceksiniz, dinleyeceksiniz. Ama bu dönem içerisinde tabii ki aşka pek zaman ayırmak <laughs> mümkün olmayabiliyor. Ya soruyu bir, bir defa daha okuyayım. Lavlandı haberini görmedim. Ya bunu gerçekten ben de çok görmenizi <laughs> istiyorum. Yani gerçekten istiyorum ama bu lavlandı haberini duymanız için gerçekten benim lavlanmam gerekiyor arkadaşlar. Bu da o kadar kolay değil. Yani ben çünkü hayatım boyunca hiçbir şey yaşamış olmak için yaşayamadım, yapamadım. Hiçbir şeyi sadece e, görüntü olarak yapmayı tercih etmiyorum. Birlikte olduğum insanlar oldu tabii ki. Hatta bu piyasaya girdiğim andan itibaren oldu. Onlardan çok az bir kısmı gerçekten ünlü insanlardı. E, oyuncu ya da şarkıcı falan değillerdi. O yüzden haber değeri pek olmadı. Magazine de çok çıkmadı. Yani aslında mevzu bundan ibaret. Magazine çıkmaktan falan da korkmuyorum. Neden çıkayım ki? Yani göz önünde olan bir insan magazine çıkmaktan korkuyorsa bu işi yapmasın zaten yani. <laughs> Ne zamandır müzik kariyerine başlamaya karar verdin? Ee, müzik kariyerine başlamaya aslında yeni karar vermedim ben. Yani ben gerçekten çocukluğumdan beri şarkı söylüyorum, türkü söylüyorum. Zaten halihazırda bir şan eğitimim vardı. Bunu profesyonel olarak almaya başladım geçtiğimiz yıl. Biraz daha ilerletmek istedim. Zaten biliyorsunuzdur, yani beni tanıyanlar, takip edenler biliyordur. Aynı zamanda seslendirme sanatçısıyım ben. Bu işle de ilgileniyorum. Ama şarkı söylemek benim için oyunculuktan çok daha önce yapmaya başladığım bir şeydi. Çünkü gerçekten hani müzikal olarak müzikle çok ilgilenen bir ailede büyüdüm. Abilerimin hepsi bağlama çalıyor. Babam zaten çok güzel sesi olan bir insandı. Ee, zaman zaman söylerdi o da. Onun sesini çok nadiren duydum ama e, çok güzel söylerdi. Dedelerim e, onlar enstrüman çalarlardı. Mey çalan vardı, bağlama çalan vardı. Yani böyle müzik kültürünün çok yoğun olduğu bir ailede büyüyünce ister istemez eğer birazcık sesiniz varsa size de çocukken oturtup bir kenarda şarkı söyletebiliyorlar, türkü söyletebiliyorlar. Bir şeyler de görmüşlerdi demek ki beni e, hep her zaman baş köşeye oturturlardı. E ben de tabii ki o günlerden itibaren şarkı söylemeyi çok sevdim. Bir türüm yok bu arada. Yani hani şu an bir maxi single yaptık. Bu bir türkü albümü. Duru gibi. Fakat Duru gibi e, bizim için başlangıçta bir proje. Yani Ali Ersan Duru'nun Duru gibi halini göstermek üzere başladığımız bir proje. Aslında yani tür olarak bu şekilde devam edecek bir şey değil. Proje olarak bu ıı, projeyi profesyonel olarak yapmaya başladığımız dönem ise yaklaşık altı aylık bir süreç. Bu dönemde güzel ciddi bir hazırlık yaptık. Çok tatlı bir ekibim var. Buradan hepsine sevgilerimi gönderiyorum. Onlarla çok güzel çalışmalar yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz. Projenin profesyonel aşamaya geçmesi yeni bir şey diyebilirim. Ama uzun zamandır zaten kafamda olan bir şeydi. Umarım soruya cevap verebilmişimdir. Hep eski anıları hatırlatan bir şarkı var mı? Hep eski anıları hatırlatan bir şarkı var mı? Ya var yani. Mesela şu an spesifik olarak ilk aklıma gelen şey hani çocukluğumu bana hatırlatan Oya Bora Sevme Zamanı. Çok severim. Ee, tabii bir sürü var ama onu hep duyduğum zaman o çocukluğum aklıma gelir. Yani e, önde babam, abimler, onlar arabayı kullanırken arkada Tetris oynarken işte o müzik her zaman kulağıma çalınır. Mesela bu böyle bir anı olarak bende kalmış. Ama tabii ki bütün doksanlara, <laughs> doksanların müziklerine buradan sevgilerimi gönderiyorum. En sevdiğim yıllar o yıllar. Öncelikle merhaba Ali. Kalbimin Sultanı dizisinin çekilen bölümleri ne oldu? <laughs> Yayınlandı. İlk soruya hemen cevap vereyim ama Türkiye'de yayınlanmadı. Zaten bu bir Rusya projesiydi. Rusya'daki çok büyük bir yapım şirketinin orası için yapmak istediği bir projeydi ve Türk oyuncularla bir Türk senaryoyla yapmak istedikleri bir şeydi. Buradan da bu arada Rusya'ya sevgilerimi gönderiyorum. Orada çok geniş bir kitle var. Beni seven ve e, bekleyen. Onlara buradan öpücükleri, öpücükleri gönderiyorum. Rusya için hazırlandığından dolayı Türkiye'de tabii ki Türkçe olarak da yayınlandı bir özel kanalda. E, fakat e, insanların çok farkında olamadığı bir dönemde yaz ortasında ve Ramazan'da yayınlandı. O yüzden de o burada çok başarı elde edemedi. Fakat yirmi dört bölüm halinde Rusya'da yayınlandı. Hatta ben Rusya'ya röportaj, röportajlar için gittim, programlara çıktım orada ve orada çok büyük bir sükse yaptı Kalbimin Sultanı. Orada yayınlandı ee, ve de orada çok başarılı oldu. Anna öldü mü, kurtuldu mu, mutlu oldular mı? Yıllardır bunu merak ediyorum. Cevaplarsan çok sevinirim. Teşekkürler. Anna ölmedi arkadaşlar. Yani romantik komedi dizilerinde esas kız genellikle ölmez zaten <laughs> bilirsiniz. Anna ölmedi. Zaten onun vurulması da çok romantik komediye hani biraz aykırı bir şeydi bence. Bu benim görüşüm tabii ki. Senaryoyu eleştirmek gibi olmasın sakın. Ee, Anna ölmedi. Ee, siz öldüğü, vurulduğu andan itibaren olan kısmı görmediniz. Fakat bu Rusya'da zaten yayınlandı. E, padişah onu iyileştirdi tabii ki ve sonra birleştiler. E, bunun tabii ki detayları var. Birkaç bölüm süren maceraları var ama çok uzun bir cevap vermem gerekebilir onun için. Ali Efan. Bu sanırım bir Ali Ersan Duru fanı. Bazen görüyorum seni bu arada. Bir seher yeli demeyelim mi o zaman diye sormuş. Tebrik ederim demiş. Seher yeli nazlı yare, bildir beni, bildir beni. Seher yeli nazlı yare, bildir beni, bildir beni. Düşmüş emelden ayaktan, tut elimden kaldır beni.
Beni, beni, beni kaldır. Kaldır beni, kaldır beni. Beni dost. Sahip olduğun saçma bir yetenek var mı? Sahip olduğum saçma... Var. Kulaklarımı geri geri oynatabiliyorum. Ee, şöyle göstereyim. Nasıl göstereyim? Böyle daha net görülür. Böyle bir şey yapabiliyorum. <laughs> Çok saçma ama yapabiliyorum yani. Şarkı söylemek mi, oyunculuk mu, hangisi daha ağır basıyor? Arkadaşlar yaklaşık on senedir e, sanırım bu sektördeyim. Oyunculuk yapıyorum. Ve şarkı, dediğim gibi şarkı söylemek yani benim için önceden de olan bir şeydi. Siz sadece bunu yeni görmeye başladınız. Çünkü ben hayatımda bir şeyi e, doğru manada yapabileceğimi düşünmediğim zaman o işin içine girmem. E, bu işi de yani şarkı söylemeyi de daha profesyonel manada yapmak istediğim için şu anda profesyonel bir yola çıktım. Ee, ve siz bunu şimdi gördünüz. Bu soruyu çok soruyorlar <laughs> bana bu arada. Çünkü daha önce kimse beni şarkı söylerken görmedi. Bir projede de şarkı söylerken görmedi. Ee, o yüzden bu birazcık şey gelebiliyor, insanları şaşırtabiliyor. Bir de türküyle başlamak gerçekten insanları şaşırtabiliyor. Ee, şöyle söyleyeyim, e, ikisi de şu an benim için aynı, biliyor musunuz? Yani on senedir oyunculuk yapıyor olabilirim ama e, size göre yeni bir şey şarkı söylemek ama bana göre zaten çok eski bir şey. Ve şu an bunu keyifle yaptığımı söyleyebilirim. O yüzden e, ikisini birbirinden ayırmak yerine ikisi aynı kulvarda birleştiği bir noktada ya da paralel olarak devam edecek bundan sonra hayatımda. Amacım bu, projelerim de bunun üzerine kurulu. Hedefimizi de bu şekilde planlayacağız. Dediğim gibi gerçekten şahane bir ekiple çalışıyorum. Bu konuda çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Omuzundaki dövmenin anlamı ne? E, omuzumda Ali yazıyor. Celi Sülüs denilen bir eski hat sanatında Ali yazıyor, ismim yazıyor. İç içe geçmiş yine sülüs usulünde harfler var. Dövmenin anlamı bu. Ali sen de romantik bir tip var gibi. <laughs> Sevgiline jest yapar mısın, nasıl birisin? Bu konuda size hayal kırıklığına <laughs> uğratabilirim arkadaşlar. Ben çok romantik birisi değilim aslında. Ya şöyle, ben yerine göre romantikim. Çünkü romantik birisi demekle aşağı yukarı neyi kastettiğinizi tahmin edebiliyorum. O ben değilim. Yani ben <laughs> öyle birisi değilim. Benim romantizmim çok yani çok yerinde ve hiç olmadık bir yerde çıkabiliyor. Karşıdaki kişi birden şok olabiliyor. Tabii ki jestler falan yapıyorum ama işte o jestler de o anlarda yapılan şeyler. Yani yoksa böyle e, havalarda böyle kalpler uçuşarak gezen birisi değilim. Olamam da zaten. Hani benim pek yapımda yok bu konuda, birazcık ben gerçekten Anadolu erkeğiyim diyebilirim yani. Hiç ilk buluşmada başına gelen garip bir olay var mı? Ne olur anlat. İlk buluş- Abi ilk buluşma yani şöyle, benim hayatımdaki ilk buluşmada başıma gelen şey zaten dünyanın en garip şeyiydi. Bence yani çok garipti o dönemde. Bu sefer orta sondayım. Orta sona gidiyorum. Bir kızla buluşacağım. O orta ikinci sınıfta falan.
Ben Ankara'da doğup büyüdüm. Ankara'da da insanlar hafta sonları pikniğe giderler. Kız da benimle buluşmak için pazar günü e, randevu verdi. Öğlen saat ikide buluşacağız. Bizim e, ana caddedeki dondurmacının önünde buluşacağız. Ben de onun geleceği saate yakın giyindim, hazırlandım, gittim. İki tane de dondurma aldım, böyle bekliyorum. Kız koşarak geldi. Ondan sonra dedi ki Ali benim acilen dedi babamlarla pikniğe gitmem <laughs> lazım dedi. Ben dedi gelemeyeceğim seninle falan deyip daha benim cevap vermemi beklemeden kaçtı gitti ve ben iki, elimde iki tane dondurmayla böyle kalmıştım. Mesela bu da romantik bir jestti belki hani on üç yaşındaki çocuğa göre. Sonra dondurmadan ikisini de yiyip eve gitmiştim mesela. Bu çok garipti. Tabii ki başarısızlıkla sonuçlanan bir ilk buluşma oldu. Sorular için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel sorular sormuşsunuz. Bence daha çok sorunuz vardır ama dediğim gibi hani zaman kısıtlı zaten. Bundan sonra bu tarz interaktif, yani en azından sizinle böyle karşılıklı olarak diyaloğa geçebileceğim şeyler elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Beni daha net tanıyabilmeniz için ya da kendi yaptığım işleri size daha net prezente edebilmek için. Daha çok görüşürüz diye umut ediyorum. Çok yeni bir kanalım var. YouTube kanalımdan bundan sonraki projelerimi yakından takip edebilirsiniz. Spotify'dan ayrıca şarkılarımı indirebilirsiniz. Gerçekten çok keyifliydi. Sorularınız için de çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar.